Ayşenin Marifetli Elleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir lavaş yapacağız arkadaşlar. Bu defa mayalı bir lavaş yapmak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde kanalımda mayasız lavaşımız da var. Çok güzel oldu. Çok yumuşak oldu o da. Midesi ağrıyan arkadaşlarımız ekşiye karşı istek üzerine yapmıştım onu da. Ama bu şekilde herkesin kullanabileceği çok güzel bir lavaş. Hemen anlatırken ben malzemelerimizi karıştırayım bu arada. İlk önce şekerimizi atalım. Hemen bir tane mayamız var. Şekerimiz bir tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığı tuzumuz var. 2 tatlı kaşığı yoğurdumuz var. Yarım çay bardağı sütümüz var. Bir tane de kuru mayamız var instant. Şöyle hemen alalım. Şöyle şekerimizi de koyduk. Burada 2 bardak suyumuz var. Birazcık şöyle havuz yapalım. Birazcık şöyle bir karıştıralım, mayamız erisin. Şöyle hepsini katmak istiyorum. Bir bardak suyum daha var yedekte. Hemen şöyle bir tatlı kaşığı tuzum var. 2 tatlı kaşığı da yoğurdum var. Hepsini karıştırdım. Sütümüzü de koyalım. Şöyle kaldıralım artık. Başlayalım yoğurmaya. Dediğim gibi çok güzel yumuşacık bir hamur oluyor. Yumuşacık lavaşlarımız oluyor arkadaşlar. Bunu her şeyin yanına yiyebilirsiniz. Kahvaltıda içine her şeyi koyabilirsiniz. İstediğiniz arzunuza göre. Köfte koyabilirsiniz. Lahmacun gibi yapıp yiyebilirsiniz. Hamurunu kullanabilirsiniz. Çiğ köfteye koyabilirsiniz isterseniz. Mangal, her şey aklınıza ne gelirse yufka olarak her şekilde kullanabilirsiniz bunu. Ben biraz ince açmayacağım bugün. Çünkü hani lavaş olsun istiyorum. Ama daha büyük lavaşlar elde etmek isterseniz biraz ince açmanız gerekiyor. Yumuşak olması için biraz böyle ağza gelsin diye biraz kalın koyacağım bugün. Şöyle hemen birazcık daha. 2 bardak suyumuz vardı, onu kullandım. Şimdi bir bardak daha kontrollü bir şekilde. Evet, böyle kıvama getireceğim arkadaşlar ben bunu.
Hamur kıvama geldi. Bu şekilde yumuşak, özlü, güzel bir hamur elde ettik arkadaşlar. Bir 6-7 dakika rahat yoğurmanız gerekiyor. Böyle çok sert olmayacak. Yumuşak bir hamur. Böyle bu şekilde olması yeterli. Hemen bunu dinlenmeye yolluyoruz. 40-45 dakika yeterli sanırım. Dinlenince tekrar bakacağız. Şimdi hemen üzerine örtelim. Dinlenmeye. Biraz dinlendi. Güzel oldu. Bakın, oh maşallah. Harika da kabarmış. Hemen şöyle alalım. Oo maşallah. 6 bardak un koymuştum arkadaşlar ben. Şimdi bir bardak daha yanıma aldım. Şöyle alalım kabarmışlığını. Şöyle masaya aktaracağım. Tamamdır. Şöyle birazcık alalım ekşisini. Hemen keselim. İstediğiniz büyüklükte lavaşlarınız olur. Şöyle yeterli. Çok güzel olmuş hamurumuz. Hemen şöyle şöyle güzelce yuvarlayalım hepsini. Şuradan biraz alalım. Küçük oldu.
Şöyle güzel güzel yuvarlayalım arkadaşlar. Güzel oldular. Hamur da çok güzel yoğrulduğu için harika oldular. Puf puf. Çok oynamayacağım hamurun üzerinde. Kabarcıklar hemen oluşmaya başladı. 12 tane oldu benim bezem. Şöyle hemen çok güzel oldular. Bakın hemen ufak ufak başladı kabarmaya. Çok güzel oldu. Çok un koymak istemiyorum. İsterseniz arkadaşlar şöyle bir kapak yardımıyla yuvarlak kesebilirsiniz. Şöyle alalım. İsterseniz doğal haliyle de kalabilir. Bu şekilde ben hepsini yapacağım. Hemen bir mutfak bezi, sofra bezinin altına koyacağım bu yaptıklarımı. Çünkü kurur. Şöyle hemen hamur çok güzel. Hepsini bir yapacağım ben. Çünkü mutfakta yalnızım. Bitirdikten sonra pişirme işlemine aşamasına geçeceğim. Çünkü çok hızlı kabarıyorlar. Sık çevirmek gerekiyor. Hepsini güzelce bir soğuk bezin altına toplayacağım ben bunları. Kurumaması için. Sırayla hemen tıkır tıkır güzelce pişireceğim arkadaşlar. İki taneyi böyle yaptım ama ben hepsini bu şekilde yapmak istemiyorum. Size göstermek için yaptım arkadaşlar. Ben normal açtığım gibi pişirmeyi tercih ediyorum. Şimdi devam ediyorum ben. Arkadaşlar ocağımızda hemen pişirmeye başlayalım. Ocağın altını açtım ben. Sırayla artık pişirmeye başlayalım. Hemen şöyle bismillah atalım ocağımıza. Teker teker pişirelim.
Çok güzel oldu hamurumuz. İlk yaptığımızdan başladık pişirmeye. Pişirdiklerimizi mutfak örtüsünün içerisine alacağız. Havlu olabilir. Yani üst üste koyacağız arkadaşlar, yumuşak kalması için. Sık sık çeviriyoruz. İçi güzel pişsin, kabarsın. Çok güzel oldu maşallah. Yüz yuvarlak. Harika oldu. Çok güzel oldu. Şöyle hemen çevireyim. Her yerini güzel güzel kızartalım. İçi hamur kalmasın. Bu hamur malzemesi çok güzel oluyor arkadaşlar. Deneyin. Lezzetli de olduğu için ben genelde bunu kullanıyorum. Hemen bezin arasına hop alıyorum. Hemen başka bir tane getirelim. Çevirelim. Şöyle göz göze oldu mu çevirmekte yarar var. Çok güzel kabarıyor. Mis gibi oldu. Balon, balon bazlamalar gibi oldular. Maşallah.
Tamamdır. Bunu da alalım hemen. Arkadaşlar ben bu şekilde hepsini pişireceğim. Sonunda size göstereceğim sırayla. Bitti. Hepsini tamamladım. Tam 12 tanemiz oldu. Çok lezzetli oldu. Gördünüz nasıl şiştiğini, kabardığını. Ben hemen size göstermek istiyorum. Hepsi de bu şekilde. Hemen bir tanesini açalım. Bakın. Harika oldu. İçine istediğini doldur. İçini kapat. Yap dürümünü. Güzelce afiyetle yiyin. İnşallah. Ben Dayanamıyorum. Şöyle bir tanesini kestim, kopardım. Oh mis. O kadar güzel kabarmış ki her yeri. Çok lezzetli olmuş. Ben hemen bir tanesine tereyağı sürmek istiyorum. Çok güzel bir tereyağı. Memleketten geliyor arkadaşlar böyle. Ekmeğimizi, tereyağımızı, her şeyimiz bizim doğal. Kendimiz yapıyoruz ekmeğimizi. Tam buğday olsun, lavaş olsun, her şeyimizi böyle kendimiz yaparız arkadaşlar. Elimizle yapıyoruz. Bakın çok güzel oldu. Hala biraz sıcak olduğu için hemen eridi. Zaten tereyağım da yumuşak. Bugün böyle arkadaşlar. Sonra tadına bakacağım şimdi. Bakmayayım. Böyle güzel güzel lavaşlarımız oldu. Abone olmayan arkadaşlarımız abone olsunlar. Bakın hepsi aynı şekilde. Balon gibi oldukları için kabarıyorlar. Böyle balon gibi duruyorlar. Abone olmayan arkadaşlarımız abone olsunlar. Abone olan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Beni izledikleri için, kanalımda kaldıkları için, takip ettikleri için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Güzel tariflerimizi sırayla hepsini yapıyorum. İstediğiniz tarifler varsa söyleyin arkadaşlar. Onları da yapalım. Böyle böyle güzel güzel tariflerimizi yapalım. Yiyelim afiyetle inşallah. Bugünlük tarifimiz lavaştı. Başka tariflerde görüşmek üzere inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.